Evet efendim, çok şıksınız Hakan Bey.
Bir dakika pardon.
Bayağıdır göremiyoruz, konuşamıyoruz. Neler yapıyorsunuz?
Biraz dinlendim. Aynen bir altı yedi ay kadar bir nadasa <laughs> bıraktım kendimi. Güzel geçti, iyi geçti.
Hiçbir şey okumadınız mı hiçbir şey? Gündemi takip etmediniz mi yoksa öyle mi?
Gündemi genelde ben yarattığım için <laughs> suni gündemle pek ilgilendirmiyor beni.
Yani bir boşluk vardı yani.
<laughs> Ben şarkı çıkarttım biliyorsunuz. Arabesk çok da güzel gitti. Onun böyle biraz sürecini takip ettim. İşte güzel dizilerde yer aldığı, e, bayağı listelerde yer aldığı, dijital e, mecralarda oldukça talep gören bir parça haline geldiği için dedim ki çıkıp da konuşup da şarkımın önüne geçecek bir şey yapmayayım. Çek Selen kendini, bir çek kendini dedim. Bu kadar durabildim arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Neler var?
Hoş bulduk. Çok güzel şeyler var.
İçerisi de biraz karışık. Şey, e, güzel.
Karışık derken nasıl yani?
Evet. Dedikodu var bence içeride.
Öyle mi diyorsun? Öyleli yani. Dedikodu yani üstüne aslında böyle çok bir şey konmadığı zaman güzel ama e, ne bileyim ben, bizim herhalde damarlarımızda var böyle.
Söyle abi.
Dedikodu ne?
Arabesk müziğin bu kadar sevilmesine ne diyorsunuz? Hangi
Arabesk müziğin bu kadar sevilmesi e, bizim ruhumuzun <laughs> arabesk olmasıyla da şarkının tabii ki e, tınılarının, notalarının benimle çok güzel örtüşmesiyle çok alakalı bir şey. O yüzden de sevildi. Benle çok bağdaştı şarkı, tarzımla çok bağdaştığı için sevildi herhalde.
Böyle mi devam edecek yoksa
Böyle böyle, böyle devam edecek.
damar mı böyle?
Aslında arabesk çok damar değil. Kadere isyanım var.
Bayağı değilmiş.
<laughs> Arabesk dinleyesim var. Acılı şöyle damardan hüngür hüngür ağlayasım var diyor kadın. Kadın aslında o ruhta değil ama o e, duyguda olduğu için artık arabesk dinleyesi gelmiş kadının yani.
Birçok kişi dinlemem diyor ama nedense on ikiden sonra en çok dinlenen müziktir. Ee, buna katılıyor musunuz?
Bak arabesk dinleme, dinlemeyen, din, konuşamadım. Bak işte böyle ara verirsem böyle olur işte.
Yeter ya.
Ee, arabesk dinlemeye, dinlemiyorum diyen herkes yalan söylüyor bir kere. O kadar e, kendilerini inkar eden insanlar var ki onlar çok acınası. Vallahi ben küçücüktüm, İbrahim Tatlıses dinlerdim. Ee, Orhan Gencebay dinlerdim. Çok da severdim. Hiçbir zaman da bundan utanmadım. Bir dönem lahmacunun e, dalga geçildiği, arabesk dinlenmenin ayıp olduğu dönemlerde, Müslüm Baba'nın e, böyle dışlandığı dönemlerde ben Müslüm Gürses dinlerdim. Ondan sonra insanlar ölmeden keşke kıymeti bilinse.
Kro deniyordu o dönem.
Tabii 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 kro deniyordu işte. Şimdi e, devir artık bazı e, şeylerin kıymetini bilme devri olduğu için böyle boş laflara kimse prim vermiyor yani.
Tanır mısınız bilmiyorum ama Vanda içeride ama.
Kim?
Vanda.
O kim?
Icardi'nin
Ondan ara abi.
Neydi soyadı? Wanda Nara. Wanda Nara.
Ha, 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 okey, okey, anladım.
Şu şey futbolcu Cunun.
Anladım. O galiba Icardi'den daha meşhur şu anda. Keşke onu oynatsalar.
Evet.
O bayağı daha hızlı <laughs> çalışıyor çünkü.
Evet, bayağı hızlı. İçeride selamlaşırsınız.
Ee, yani benim benim bir tanışıklığım yok.
Yedi ay oldu.
Bir dakika, bir şey mi var? Korkutmayın beni. Benim normal bir insan olmadığımı şimdiden söyleyeyim. <laughs> Herhangi bir şey mal yok değil mi arkadaşlar?
Yok yok canım.
Yok.
Kadıncağız orada sakince oturuyor şu an.
Ha, tamam tamam, sakin sakin. Yani benim kapışacağım bir durumum yok çünkü.
Yok, Türk kadınlarına bir şey demeyiz.
Ay, ya ben zaten herkesi çok seven bir insanım. Çok kucaklayıcı ama sadece em, hak yiyen, ondan sonra böyle toplumu yanlış etkileyen insanlara ister istemez reaksiyon veriyorum duygusal olarak. Ama yine insani sevgim azalmıyor kimseye karşı.
Çıkışta da konuşuruz.
Bence çıkışta konuşmamız gereken çok önemli konular var. <laughs> Seviyorum sizleri arkadaşlar.
Sağ olun. Şöyle bir alalım bir şey.
O resimlere bakabilir miyiz? Ben nasıl yapıştım ama. <laughs> Geçelim mi?
Sektörde ise kozmetik sektöründe herkes kendi alanının en başarılısı seçildiği için buradalar. Dolayısıyla ben hani sizi sunucularımızın ev sahipliğine bırakıyorum efendim. Önce duayen ödüllerimizle başlanacak. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum ve Tuğçe ile duyduğum gururu tekrar e, paylaşmak istiyorum. Ve Aziz Bey'le de tabii ki. Çok teşekkür ederim. Saygılar efendim. Hoşça kalın.
Ediyoruz Sayın Güven Dağıstan'a açılış konuşması için. Tuğçe Hanım'ı ve Aziz Bey'i e, hep burada yanımızda isteyeceğiz aslında. Gecemizde sanat dünyasının çok büyük isimleri burada. Normalde geceye bir açılış defilesiyle başlayacaktık ama önce sevgili duayenlerimize ödül vermek istiyoruz. İvan'cığım hazırsan ilk ödülümüzle başlayalım istersen.
Evet. Yaşam boyu onur ödülü Müjde Gezen.
Müjdat Gezen geliyor, Yaşam Boyu Onur Ödülü. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük sanatçılarından, aydınlarından, hocalarından
Tebrikler.
Sayın Müjdat Gezen. Tuğçe'cim ya da Güven ya da Aziz Bey, sizleri de buraya alırsam ödülü takdim edeceğiz. Beraber olalım.
Bir resim alalım. Prova yap, prova yap.
Müjdat Bey, size mikrofonu takdim edeceğim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Böyle seksen iki yaşından sonra hatırlanmak insanın hoşuna gidiyor. Onurlanıyorum, sağ olun. Ee, ben her ödül aldığımda işte teşekkür ediyorum. Kısa bir konuşma yapıyorum ama bugün Benim en zor günlerimde ki hayatımın çoğu günü zor gün olmuştur. yetmiş yıldır sahnedeyim ve son kırk yıla yakın zamandır beni hiç yalnız bırakmayıp her zaman yanımda olan, savcılıklarda, adliyede, mutlu günlerimde, çoğunlukla mutsuz günlerimde hep birlikte olan eşim Leyla'ya ithaf etmek istiyorum bunu. Çok teşekkür ediyorum bana verdiği emekler için, sağ olsun. Herkese saygılar sunuyorum, sevgiler yolluyorum. Eksik olmayın, hatırlanmak güzel bir şey, sağ olun.
iki bin yirmi üçte kendi kozmetik markasını kurarak güzellik sektöründe çığır açan, spor dünyasının başarılı kadın menajerlerinden, her paylaşımı milyonlarca etkileşim alan, trend belirleyen bir ikon.
Evet. On English, a global phenomenon with sixteen point eight million followers on social media, topping Forbes' most influential businesswoman of the digital age uh, list, Sports Illustrated most talked about cover star, breaking new ground in the beauty uh, industry with her cosmetic brand launched in two thousand twenty-three, one of the most successful female sports managers in the world, an icon who sets trends with every post reaching millions of engagement.
Best Woman of the Year ödülü Wanda Nara'ya gidiyor efendim? Arjantin'den geldi bu akşam.
The year's recipient of the Best Woman of the Year Awards, Wanda Nara. We are warmly co-guarding you to come to the stage for this award.
Evet, Sayın Wanda Nara'ya.
Ooh. Wanda, when you are here, the music breaks, the speakers breaks.
Evet, Wanda Nara'ya ödülüne welcome and how are you?
Hola, ¿cómo, es- cómo están todos? Buenas noches.
Uh, buenas noches, uh, como dias, o kadar. That's all that I know. But do you talk English, Wanda?
Yes, a little bit, yes.
Yeah. Welcome. Welcome to Turkey, welcome to Istanbul.
Thank you, thank you for all Istanbul. Eh, estoy muy feliz, para mí Turquía es mi segunda casa, viví momentos hermosos.
Çok mutluyum diyor. Türkiye benim benim ikinci ev.
Vuelvo muy seguido por trabajo, estoy muy agradecida. Este premio se lo dedico a todas las mujeres del mundo que hacemos un trabajo enorme adentro de casa y por suerte eh, también las mujeres salimos a trabajar.
Her şey için teşekkür ederim. Bu ödüller kadınlar için gidiyor.
Me vestí de rosa para todas las mujeres que, que luchan contra el cáncer. Gracias, Turquía, por, por este premio, por el reconocimiento. Estoy muy emocionada.
Y los quiero un montón. Gracias.
Wanda, Turkey loves you. So, you know, we really give you this award from our heart. And thank you for coming and accepting it.
Yo amo mucho Turquía, muchas gracias por tus palabras. Eh, le mando un beso a mi país, Argentina. Me enteré que este premio era una votación de mucha gente. La verdad que salí a la calle hoy a la tarde y sentí el amor de, de la familia turca, como digo yo. Esos abrazos. Gracias, muchas gracias, mis hijos, mis cinco hijos están en casa.
Yeah, it's your other home.
Yeah.
Yeah.
Y están muy orgullosos de su papá.
Oh, don't cry, please. You are so nice.
Gracias.
Thank you. Thank you very much, Wanda.
Thank you for coming, Wanda, again.
Thank you for coming, darling.
Alkışlarla uğurluyoruz efendim Wanda Nara'yı.
Help, please. Yeah. Thank you. Evet.
Neler söylemeliyim? Bizim çenemiz düşerse çok konuşuruz. Çok vaktinizi çalmak istemiyorum ama heyecan verici elbette. Demin benim hocam, dostumuz, sevgili sanatçımız dedi ki hatırlamak çok güzel. Gerçekten sanatın bütün alanındaki başarı sunmuş insanlar, her bölümünde, her alanındaki insanların hatırlanması kadar insanı var eden ve insanı sevindiren ve insanı mutlu eden bir durum yok. Ben de çok mutlu oldum hatırlandığım için, değerlendirildiğim için de. Şu kadarını söylemek istiyorum. Mutluluğum şudur. İnsanlığın gelişiminin, yani uygarlığının öncüsü her tarihi dönemde sanat olmuştur. Sanatın bütün alanları, müzikten başlayınız, gösteriye, resme, bütün alanlarına baktığınızda sanatın izleri kalır insanlık tarihinin gelişiminde, uygarlıklarda. Ben de kendimi o kervanda sunduğum için ve var olabildiğim için kendi kendime ve bir şeyler yapabildiğime inandığım için çok mutluyum. Beni andığınız için, varsaydığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkesin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Tebrikler ediyoruz. Başarılarında devam et.
İşaretliyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Abi ortaya geçsene.
Nasıl gidiyor? Çok özel bir ödül töreni.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla e, Tuğçe Hanım'a ve sevgili eşine çok teşekkür etmek lazım. E, hakikaten güzel geceler yapıyorlar. Çok özenmişler.
Sağa doğru kayalım.
Emeklerine sağlık diyorum. Bana da bir ödül verecekler herhalde. E, dolayısıyla onu almaya geldim.
Efendim bütün Türkiye bu akşam derbiye kilitlendi.
Evet.
<laughs> Herkes maç izliyor.
Evet.
Siz buradasınız.
Ben de izleyeceğim. Telefondan izleyeceğim.
<laughs> Nasıl bir sonuç bekliyoruz bu akşam için?
Yani Fenerbahçe derbinin favorisi ama derbilerde biliyorsun kazanan taraf belli olmuyor her zaman. Ama şu anda o sahadaki oynadığı futbolla e, ağır basan taraf Fenerbahçe.
Kırmızı kart çıkar mı maçta?
Onu bilemem.
Biraz gergin.
Yabancı hakem.
O kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sayın e, Federasyon Başkanı seçimden önce e, yabancı hakem istemediğini, bunun hatta vatana ihanet olacağını söylemişti.
Yanlış, yanlış.
Fakat şu anda bakıyoruz geldiğimiz noktada derbiyi yabancı hakem yönetiyor.
Yani sonunda şey olacak herhalde. Yabancı Futbol Federasyonu Başkanı.
Ona gidiyor değil mi iş?
Evet, öyle olması lazım.
E ben hanımefendiye de sorsak onun da bir tahmini vardır belki.
Ben Beşiktaşlıyım.
<laughs>
<laughs> Rahatça izleyeceğim maçı.
Rahatça izleyecek. İlişki nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Kaya Bey, evliliğe gidiyor mu bu ilişki? Yekten sorayım ben size.
Ee, çok erken daha bunları konuşmak için.
Ama bir niyet var galiba.
Hayır.
<laughs> Peki efendim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Baby. Baby.
Döndürelim.
Evet, güzel. Buyurun beyler.
Bir saniye. Beyaz ışığı biraz şey... Bir dakika. Bir dakika.
Çok beyaz bir şey.
İsterseniz önce Derya Hanım'dan başlayalım.
Ee, biz ödül alınca çok mutlu oluyoruz. O yüzden <laughs> keyfimiz çok yerinde. Öyle keyifle geldik bu akşam tabii ki.
Efendim siz.
Ee, çok doğru şeyler söyledi içimde.
<laughs> Yine
Çok güzel kafa salladım içimden de. Çok hoşuma gitti söyledikleri.
Peki neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor diye sorsak.
Gün, evet, günlerimiz nasıl geçiyor? Günlerimiz sakin geçiyor şu sıra. Ee, birazcık kendimize zaman ayırıyoruz. Evdeyiz, bir şeyler okuyoruz, bir şeyler izliyoruz.
Helal.
Öyle geçiyor günlerimiz.
Kar yağdı İstanbul'da, muhteşem bir atmosfer vardı. Ee, karın tadını nasıl e, çıkardınız diye sorsak.
Kar topu oynadık.
Ka- Bir, bir akşam kartopu oynadık.
Kar, kar, kar savaşı yaptık.
Onun dışında evden camdan bakmak çok keyifliydi. <laughs>
Peki hemen kariyere de dönmek istiyorum. Nerelerde izleyeceğiz, neler yazacağız diye
Kim bunlar?
Evet, neler, neler yapacağız ha?
sorsak.
Soru sana.
Evet.
Evet.
Ee, ben geçen yıl bir film çektim. İyi Bir Aile Değil isimli.
Evet.
Ee, şimdi dijitalde iki ay içinde gösterimde. Sonra da e, normal televizyon, ana akımda izleyeceğiz. İyi Bir Aile Dizi. Ee, bir dizi çektim. Şu an onun ikinci bölüm hazırlığındayım. Kendi yazıp yönettiğim bir iş. Durumlar şu an böyle bende.
Nasıl bir şey gelecek acaba?
Ee, ben e, yani nasıl bir şey geleceğini <laughs> nasıl söylerim bilmiyorum. Ben değerlendiremem. Sadece sıkıcı bir şey gelmeyeceğini söyleyebilirim. Kendi adıma, kendi değerlendirmelerim, evet, biraz kara komediye yakın işler yapmaya gayret ediyorum.
Komediden. Kara komedi peki Türkiye'de?
Türkiye'de bence alıcısı her zaman var. Alıcısı hiçbir zaman eskimeyen bir e, kara komedi. Sadece popüler kültürde her zaman e, istenildiği kadar çalışmıyor olabilir. Ama zaman içinde kara komedi izleyicileri birbirlerini bulurlar ve o geleneği devam ettirirler diye düşünüyorum açıkçası.
Yani bu sena- senaryolar yazılırken siz nasıl destek oluyorsunuz?
Hı?
Ee, uzunca süre çalışıyor Haki.
<laughs>
Çok sonra benimle paylaşıyor.
Telefonu al. Telefonu alın sağa doğru.
Ee, tabii ki üzerine çokça konuşarak
Benim telefonu ama
Başlarım telefonu.
bir de destek oluyor.
Kamera önemli burada.
Kapatma. Atarım ben sana.
Efendim peki e, komediyi sormak
Özel yapacağım.
Kameraman olduğunu unutma.
istiyorum. Türkiye'de komedi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özel yapacağım.
Buraya düşüyor aslında.
Ee, Türkiye'de komedi hep vardı, hep var olacak. Sadece e, dönem dönem bazı mecralarda karşılığını bulmakta zorlanıyor e, engellerden dolayı. E, bu bir dönem böyle geçiyor.
Yani şu an birazcık daha yurt dışı satışları daha çok dramalarla ilgili olduğu için televizyonlar da çok fazla komediye yöneliyor.
Dijitalde bir yer buldu aslında komedi.
Evet, bence dijitalde çok önemli örnekleri var.
Evet,
O önemli örnekler çoğalır.
Emre bir dahakine sağa geç.
Yani hiçbir zaman e, ara ara insanların moralleri bozuluyor. Acaba yapamıyor muyuz falan diye bir bakıyoruz. Başka mecralarda çok süper örnekler geliyor.
Hangi sana geçiyorum?
Gerek Prens'i gibi,
Oraya.
Niye?
Acele ile
Adam
dijitallerle çok
Name'in
kurtaramıyor orada.
fazla
Kameraların arasında kalıyor.
Yok, oğlum nasıl kurtaracağım?
alternatif ve çok yeni
Neredesin?
Telefonlar orada çeksin, kamera burada çeksin.
işler, yeni fikirler. Onları takip etmek güzel.
Hemen Yalan Dünya demek istiyorum.
Gerçekten işte.
Yalan Dünya gibi bir kült bir dizi gelir mi?
Keşke gelse.
Yakın zamanda.
<laughs> Gelse ne güzel olur.
Tamam işte. Oynama da.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Merhaba. Teşekkür ederim.